Merhaba sevgili arkadaşlar, Aygül'ün mutfağına hoş geldiniz. Bugün ben tiramisu yapacağım. Çiğ yumurtasız efsane tadı var bir krema hazırlayacağım. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Önce iki yüz miligram sıcak suda bir çay kaşığı hazır kahveyi erittim ve soğumaya bıraktım. Önce doksan gram labne peyniri çırptım. Pürüzsüz olsun istedim. Sonra bunun üzerine yüz on beş gram yoğunlaştırılmış süt ekledim. Ve ikisini tekrar çırptım. Sonra üzerine iki yüz elli miligram yağlı krema ekleyip tekrar çırptım. Yani pürüzsüz olana kadar ve kıvamını alana kadar çırptım. Krema hazır oldu. Burada bardakta yapacağım tiramisu tatlısını. Onun için sıkma torbasına koydum. iki yüz miligram bardak kullandım. Bu bardakları ben çok seviyorum. Bu, bir kişilik böyle insanların önüne sunmak için çok, yani çok güzel. Önce en alt tarafa kremayı sıktım. Sonra bu tarifte ben on tane kedi dili bisküvini kullandım. Her bisküviyi üçe böldüm.
Bu bisküvinin alttaki sıraya iki tane ve üstteki sıraya üç taneden kullandım.
Son sırada üzerine kremayla kapattım ve buzdolabına koydum. Bir yarım bir saatten sonra üzerine kakaoyu servis yaptım. Umarım bu videoyu beğendiniz. Mutlaka yapın. Çok güzel oluyor. Çok güzel de görünüyor. En önemlisi bu tarifte çiğ yumurtasız kremasını rahat rahat yiyebilirsiniz. Mutlaka deneyin. Çok güzel oluyor. Ve bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri her zaman beklerim.